Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosunda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere 2 dakikada bağlama nasıl çalınır? 2 dakikada herhangi bir eser çalabilir miyiz? Öğrenebilir miyiz? Kısaca bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Hiçbir yerde bulamayacağınız basit pratik tekniklerle basit eserler üzerinde nasıl enstrüman çalarız, bağlama çalarız? Bu konular hakkında sizlere en ince ayrıntısına kadar dersler hazırlamaya çalışıyorum. Benzer videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada videomuzu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi hemen lafı fazla uzatmadan dersimize geçelim. Dediğim gibi 2 dakikada herhangi bir eser çalabilir miyiz? İkinci parmak R perdesinden başlıyoruz arkadaşlar. R perdesine 3 vuruş yapıp yukarıdan aşağı 3 vuruş yapıp hemen Re'nin yanındaki do diyez dediğimiz perdeyi alttan çekerek Si'ye bir vuruş yapıyoruz. Yani 3 vur, alttan çek, Si'ye git, bir vuruş yap. Hemen bunu çalalım. Bu arada duyduğunuz ritme göre atın mızrabı arkadaşlar. Yani solfej yapacak olursak Re, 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 do, si. Tekrar alalım. Re, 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 do, si. Evet. 3 vur, alttan çek, Si'ye git. Hemen dönüşünde Re'nin yanındaki do diyez dediğimiz perdede 1 vur, Re'de 2 vur. Yani 1 vur, 2 vur. Birleştirdiğimiz zaman solfejini yapacak olursak Re, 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 do, si, do, re, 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 do, si, do, re, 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 do, si, do, re, re. Yani 3 vur, alttan çek, Si'ye git. Dönüşünde 1 vur, 2 vur, bitir. Burayı 3 sefer çalarız arkadaşlar. Yani 1, 2 ve 3. 3 sefer yaptıktan sonra yüzük parmağı mi'den 2 sefer vurup hemen re'yi vurup do diyezi alttan çekerek si'ye gidip aynı şekilde bitiririz. Yani 1, 2 vurarak bitiririz. Burayı da çalacak olursak mi'den mi, mi, re, do, si, do, re, re. Yani mi'ye 2 vurup re'yi vurup do diyezi alttan çekerek si'ye gidip dönüşünde 1, 2 vurarak bitiriyoruz. Yani mi, mi, re, do, si, do, re, re. Evet. Mi, mi, re, do, si, do, re, re. Şimdi birleştirecek olursak arkadaşlar 3 sefer re'den çaldık. Yani re, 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 do, si, do, re, re. Re, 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 do, si, do, re, re. Tekrar re, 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 do, si, do, re, re. 3 sefer re'den yukarı çaldıktan sonra dördüncüyü mi'den başlayıp çalıp Eseri bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu ritim üzerinde görelim. Kulak aşinalığı olması açısından size ritim üzerinde eseri örnekleyip basit bir şekilde de sözlerini okuyalım arkadaşlar. Evet. Tekrar 1, 2, 3, dördüncü de mi'den. Tekrar. Bu şekilde eseri genel olarak çalarız arkadaşlar. Sözlerini de aynı bu sistem üzerine okuyabiliriz. Yani re'den başlayarak gazla dolmuşçum gazla, müşteri doldu fazla, İşimiz olmaz bizim ne karıyla ne kızla. Gazla dolmuşçum gazla, müşteri doldu fazla, İşimiz olmaz bizim ne karıyla ne kızla. Gördüğünüz gibi basit tekniklerle arkadaşlar, yani birkaç nota üzerinde birkaç tezene vuruşuyla baştan sona bu şekilde eseri çalabilirsiniz. Dediğim gibi en basit tekniklerle sizlere enstrüman çalmanın inceliklerini elimizden geldiğince vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak sizler için hazırlamış olduğumuz en yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bu arada dediğim gibi videoya beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı günler.